Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yapı kapışmaları yapıyoruz arkadaşlar. Ve yanımda bugün Meloş ile Sakar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve arkadaşlar burada da Mahmut abi var. Bugün Mahmut abi arkadaşlar tarafsız bir şekilde jüri yapacak. Yani bizim yaptığımız çikolataların hangisinin güzel olduğunu söyleyecek. Değil mi Mahmut abi?
Ana sus lan, sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Ya ben de niye ters gidiyorsun Mahmut abi ya? Alt tarafı jüri olacaksın sen de. <laughs> Arkadaşlar.
Ana lan jüri benim, sen mi konuşacaksın?
Bak ya Sakar, bak ben bu Mahmut abiye sinir olmaya başladım ha.
Ya abi Allah'ını seversen adam doğru söylüyor. Jüri diyorsun sen konuşuyorsun. <laughs>
Ya ben video başlangıcını yapıyorum arkadaşlar. Arkamızda görmüş olduğunuz sandıklardan da çok güzel hediyeler var arkadaşlar. Dubai çikolatasını bitirdikten sonra o sandıkların da içerisine bakacağız. Ben bugün burayı seçeceğim. Sakar bana yakın olmasın. Bana yakın olmasın, Allah'a yakın olsun. <laughs>
Ben de bura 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 bura.
Orta benim.
Oo, Meloş ortaya geçmiş.
<chuckles>
En sona da Sakar bebek geçmiş. Evet arkadaşlar, siz de daha fazla böyle video istiyorsanız eğer videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Aşkım bedra kırdım galiba. <laughs>
Bir şey yok, bir şey yok. <laughs>
Başlıyor mu?
İyi bakalım. Mahmut abi üçten geri saydığında arkadaşlar Dubai çikolatasını yapmaya başlayacağız. Hayatımda hiç yemedim. Yarın gidip yiyeceğim inşallah. Yiyenler de yoruma yazsın arkadaşlar. Tadı nasıl çok merak ediyorum ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sütlü yapacağım.
Ana bir, iki, iki,
Aha başlıyor başlıyor başlıyor. Ya Mahmut abi başlat şunu
Ya hadi.
üç.
ya. <laughs> Arkadaşlar hadi bakayım başlayalım. Şimdi ben büyük bir Dubai çikolatası yapmak istiyorum. Önce bir alt kapağını yapalım. Şimdi şöyle wool yazalım buraya. Şöyle yün alalım. Çikolata için kahverengi yün alacağım. Antep fıstıklarını falan da sonra yaparız. Şimdi önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Biraz büyük olacak. Aşkım sen yapmayı biliyor musun Dubai çikolatasını? Ben ilk defa yapacağım.
Evet, biliyorum.
Sakar biliyor mu acaba? Sakar sen biliyor musun?
Bilmiyorum ki ben.
<laughs> Sakar da bilmiyormuş. Neyse arkadaşlar ben bunun içini de yapacağım. Bizimkilere sürpriz olsun. Onlar kesin içini yapmayacak. Ben de bu yarışmayı kazanacağım arkadaşlar. Vallahi billahi. Neyse şöyle hemen hızlı hızlı yapalım. Bu çikolatamızın kabı olacak arkadaşlar. Kırmızı yapıyorum o yüzden. Şöyle.
Kırmızı mı? Kırmızı ne alaka aşkım?
Ya aşkım bitince görürsün ya. İnternette gördüm. Belki aynısını yapabilirim diye düşünüyorum.
Hadi bakalım öyle olsun.
Şimdi şöyle arkadaşlar tabakasını da yapacağım. Şöyle çikolatamızı arkadaşlar buradan büyüteceğiz.
Abi bu, bu, bunu yiyebiliyor mu?
Saçmalama Sakar ya. Sen çikolatayı değil yünü mü yiyeceksin, Allah Allah. <laughs>
Ben bir tane de Antep Çoklu yapacağım.
Ben günden
Aa, Sakar yünden yapmıyormuş. Ben yünü tercih ettim arkadaşlar. Şimdi bakın size çok güzel bir trik göstereceğim birazdan. Bunu siz de arkadaşlarınızla yapı kapışmasında kullanabilirsiniz doktor ailesi. Önce şöyle bir çikolatamızın kalıbını belirleyelim. Ne kadar büyük olsun? Şöyle biraz daha büyütelim arkadaşlar.
Bakayım.
Şöyle.
A! Kocaman yapıyor. Sakar kocaman yapıyor.
Ya Mahmut abi şu Meloş'a kızar mısın? Hile yapıyor ya.
Ana niye kızım la, hep beni dövüyorsun sonra.
<laughs>
Ya Mahmut abi seni de buraya getirdik jüri diye. Keşke yorumlarda yazsalardı, neyse. Şöyle tamam, bu kadar büyüklük yeter arkadaşlar.
Valla ben çok değişik bir şey yapıyorum.
Abi de siz niye dövüyorsunuz adamı?
Bunu nasıl?
Bir dakika şimdi arkadaşlar şöyle çikolatamızın parçacıklarını yapalım. Dış kısmı çok önemli benim için. Dış kısmının güzel olması gerekiyor. Şöyle aslında bir katman daha yapabiliriz ya şöyle. Şöyle bir bakayım uzaktan nasıl duracak.
Katman mı?
Aynen öyle. Oo, benimki güzel olmaya başladı.
Ay benimki çok güzel duruyor.
Şöyle yapalım.
Hii, çok şeker oldu.
on numara oldu valla. Şimdi bunun etrafını kaplayacağız böyle. Acaba bizimkiler nasıl yapıyor ya? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de merak ediyor musunuz? Yorumlara yazın.
Ben merak ediyorum vallahi.
Ben güzel yapıyorum.
Bakarım şimdi.
Şöyle.
Bakmayın la.
Ne bakması Sakar ya? Sana mı bakacağım bakacak olsam? <laughs> Şöyle hop.
Abi.
Ne var Sakar ya?
Ya bakmaya geleyim mi ben de?
Hayır, bakana vallahi var ya hile diye yazarım, kaybeder, onu söyleyeyim. Şöyle.
Kötü doktor.
Tamam. Arkadaşlar ben şuradan itibaren bitireceğim çikolatayı. Çünkü çok yüksek oldu. Daha bunun içini dolduracağız ya. Şöyle yapalım. Hop. Şurayı da şöyle yapalım.
Neyin içini dolduracağız?
Ağzımdan kaçırdım, ağzımdan kaçırdım. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu, çikolatayı daha güzel bir hale getireceğiz.
Neyin içini dolduruyoruz?
Bakın size göstereceğim şimdi. Şöyle trapdoor yazalım. Bakın arkadaşlar şurada çok güzel çikolatanın şeyleri var. Sizlere de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar nasıl duruyor ama on numara durmuyor mu, yorumlara yazın. <laughs> Hatta var ya bu da çok iyi duruyor. Şöyle yapalım. Bizimkiler bunu görünce var ya çok şaşıracak. Ağızları açık kalacak.
Yeşilin İngilizcesi neydi?
Sen hile mi yapıyorsun?
Ne hilesi ya? Hop şöyle. Vallahi var ya şu an bunu ısırasım geldi. Çikolata çok güzel duruyor. Şöyle bir bakalım.
Aşkım bakayım mı? Merak ettim.
Yesene o zaman ye.
on numara oldu. Aslında arkadaşlar her yeri mi bundan yapsak? Şöyle bakayım. Yok, çok gıcık olur böyle. Tamam, bunları atalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Dubai çikolatasında böyle yeşil yeşil küçük küçük parçalar var. Onlardan yapmaya çalışacağız hep beraber. Umarım başarırız. Şimdi şöyle yeşil bir tane renk bulmamız lazım. Güzel böyle.
Şununla bir deneyeyim.
Bir bakayım ben de.
Bu nasıl olacak?
Bir sürü renk var burada. Hangisini kullansam acaba? Bakın şu güzel duruyor.
Kötü durdu.
Mesela şöyle yapsak. Bir de şöyle yapsak.
Ya yok ya. Bu ne ya? Kötü oldu.
Tamam. Şuralara da birazcık çikolata yeşil şeyden koyalım.
Hii. Aa, Bundan yapacağım.
Aa, böyle kötü oldu ya. Bu yeşilliği daha güzel yapmam gerekiyor. Aslında arkadaşlar bunları yapmasak da güzel olur gibi duruyor. Şunları bir kıralım önce. Ben size göstermek için koydum bunları. Şöyle.
Ne yapıyorsun ki?
Tamam. Vallahi Sakar on numara oluyor benimki. Bayağı benzettim yani. <laughs>
Ne güzel işte, ne güzel.
Bakayım.
Şöyle arkadaşlar yün mü kullansak acaba ya? Şöyle bir yünlere bakalım. Şöyle açık renkte şöyle bir yünümüz var. Şöyle yapsam.
Dırırım.
Aa, on numara oldu benimki. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle yapsam. Tam benziyor ya.
Nasıl ya?
Vallahi benziyor. Şöyle arkadaşlar yellow yazacağız. Wool yazalım. Bir de sarı rengi kullanacağım. Onu da şöyle yapalım. Hop. Tamam. Şöyle. Bir de arkadaşlar buralara birazcık farklı bir renk koyacağım. Dikkat çeksin diye. Aşkım nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Bitmek üzere.
Bitmek üzere mi? Ne ara bitirdiniz ya?
Ne ara bitiriyorsunuz ya?
Çikolata yapıyoruz işte.
Tamam. Tamam ya, on numara oldu arkadaşlar.
Ben daha yeni başladım.
Şimdi hemen hızlıca içine geçeceğim. Bizimkiler bilmiyor, onlar yapmayacaklar.
Ya neyin içine yapıyorsun aşkım?
Aşkım hiç e, çikolatanın içini dolduruyorum çikolatayla.
E, o çok basit aşkım.
Şöyle bir de arkadaşlar görünmez bir tane kapı yapalım. Hiçbirinin haberi bile olmaz.
Kapı ne alaka ya çikolatada?
Şöyle bakın arkadaşlar, bakın hiç belli bile olmuyor, gördünüz değil mi?
Abi bir şey yapmıyor.
Ya yapıyoruz işte, hadi siz de hızlı olun birazcık. Şimdi buranın içine
Ya abi zamanımız yok mu daha ya Mahmut abi ya?
şöyle dolduralım.
Allah Allah, bu ısrar ettiriyor abi tek diye.
Tamam tamam, ısrar etmeyeceğim. Mahmut abi ne derse o.
Ne daha zamanınız var la.
<laughs> Arkadaşlar acele ettirmeyi çok seviyorum ya, vallahi billahi. Neyse şöyle hemen kaplayalım buraları.
Dırırım, dırırım, dırırım.
Her tarafımız çikolata oldu. Şimdi buraya ikinci bir kat yapacağız. Şöyle.
Aa, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Onu da beyaz yapalım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Hayatımda ilk defa Dubai çikolatası yapıyorum. Çok garip yapması. Hem de zor. Şöyle tamamdır.
Hii.
Şimdi arkadaşlar buradan aşağıya güzel bir tane merdiven atalım. Çikolata olduğu için çikolata renklerini kullanacağım bugün. Şöyle tamamdır.
<clears throat>
Her şeyi bugün çikolatadan yapacağız arkadaşlar. O yüzden bir aşağı kata inelim önce. Buraya güzel bir T V ünitesi koyalım.
Yap bakalım, yap yap.
<laughs>
Ben kazanacağım bugün, göreceksiniz. Hangisi daha güzel?
Bakacağız.
Oo, bu tam çikolataya benziyor.
İnşallah kazanırsın.
Kazanırım kazanırım, rahat ol. <laughs> Tamamdır. Şimdi arkadaşlar koltuk falan da bulacağız. Bunu alalım.
Koltuk mu? Bu çocuk ne yapıyor ya?
Şöyle siz göreceksiniz.
Kesin ev yapıyor.
Siz göreceksiniz. Şöyle şuraya. Hop. Bakayım on numara oldu. Vallahi on numara oldu. Saatimizi de koyalım. E Sakar?
Amacımız ev değil ha, ona göre.
Nasıl gidiyor?
Vallahi abi fıstık gibi Gidiyor, ben birinci olurum buna kesin.
İnşallah inşallah.
Fıstık gibi gidiyor.
Fıstık gibi gidiyormuş arkadaşlar. <laughs> Şöyle çikolata renklerini kullanacağım.
<chuckles>
He.
Brown. Bir de bunun... Aha bunu da buldum. Bunu da buldum.
Çok şeker oldu. Ya yerim.
Tamamdır. Arkadaşlar şimdi bir de buraya. Neydi ismi ya? Dola... Buzdolabının ismini unuttum, İngilizcesini.
Ne? Fırak mı? Firi, firi, frige,
He. Fırke,
<laughs>
Fride.
fırke.
<laughs>
Fridge, fridge. Aha buldum valla.
E ondan.
Teklisini kullanacağım. Bunu buraya. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. on numara oluyor var ya. Şöyle yaptım mı da. Mükemmel oldu vallahi.
Mükemmel bir atlayış.
Tamamdır. Tamamdır, bunları atalım. Şimdi üst kata çıkacağım arkadaşlar. Buraya daha bir şeyler yaparız. Hii, lamba eklemeyi unuttuk buraya. Lamba da ekleyelim. Şöyle. Şunlar çok hoşuma gidiyor benim. Bakın. Çok tatlı duruyor bunlar. Bir tanecik buraya ekleyelim. Aa, buraya ekleyemiyoruz. Tam buraya ekleyelim. Bu da kötü durdu.
Ben bitirdim oldum.
Şuraya. Bu da kötü durdu. Ya aşkım zamanımız var dedi Mahmut abi.
Ben de
<laughs>
E ben bitirdim. Ne yapayım?
Tam bir buraya bir de buraya. Tamamdır. Bir de buraya havalandırma yapalım. Şöyle çalıştırayım onu da.
Üç tane yaptım.
Çikolatadan ev kurumasın arka şey erimesin arkadaşlar. Erirse vallahi kaybederiz.
Ne?
<laughs>
Çikolatadan ne?
Çikolatadan bir şey değil ya.
ev dedi ev. Ev dedi ev.
Yalan söyle, yalan söyle ev falan demedim.
Aa, sen bir şeyler karıştırıyorsun ha.
Şöyle. Hop, bu da çikolatadan. Her şey çikolataya benziyor. Çok canım çekti bugün ya. Keşke gidip yeseydim. Şöyle yatağımı da böyle koyalım.
Deriz aşkım.
Yok yok aşkım, çikolata falan yemeyeceğiz. <laughs> Bunu da böyle koyalım.
Ama çok güzel değil mi çikolata?
Bir de başucuna saat koyalım. Uyanmak için onu bile çikolatadan yapacağım. Çok güzel. Bir de buraya laptop koyalım. Onu bile çikolata renginden yapacağım. Şöyle brown diyor. Bunu alalım. Şunu kıralım. Buraya laptopumu koyacağım. Tamam, bir de modemimi de koyacağım.
Hii, bana ne lazım?
Abi.
Efendim Sakar.
Yenebileceğini zannediyor musun harbi?
Tabii ki zannediyorum. Vallahi çok güzel olacağını düşünüyorum. Oo, bunlar da her şeyi çikolatadan yapacağım.
Hii, ben yapamadım.
Çok iyi. Tamamdır, şöyle şunları atalım. Ee, bunu kullanacağız. Başka peçetelik de lazım.
Hmm. Peçete... Aşkım sen ne? Ben bakacağım ya.
Hayır hayır hayır, hile yapmayın. Bakmak yok lütfen. Bir dakika, buraya fan sistemini farklı yapacağım.
Hii.
Şunları alalım.
Tüh.
Şurayı kırsak çok kötü durur. Arkadaşlar bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Sizce nereye koyalım? Ee, tavana mı koysak? Yok. Karşıya koysak. O on numara oldu burada. Tamam, bir de buna arkadaşlar tuş koyalım. Şöyle bunu istediğim zaman
Vallahi billahi mükemmel oldu ya.
açıp kapatabileceğim. Bir de duş yapalım şöyle. Shower. Sakar, sen İngilizce testini geçtin mi?
He?
What is your name Sakar?
My name is Sakar.
Aferin lan sana, öğrenmişsin. <laughs>
Oo. <laughs> Yoğurt demedi bu sefer.
Vallahi yoğurt demedi. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada Sakar Bebeğin dün futbol maçı vardı. Maçta bunlara on tane gol atmışlar. Gelmiş diyor ki abi biz sizi yeneceğiz diyor. <laughs>
Biz attık biz biz onlar değil.
Ya yalan söyleme, on tane gol yemişsiniz. Bunları da atalım.
Yemedik ya niye yiyek?
Tamam, bir de arkadaşlar buraya birazcık poster koyalım. Onu bile kahverengi seçeceğim. Şu nasıl duruyor bakalım. Oo, Batman'inki güzelmiş. Tam bu da burada dursun.
Ben çiçek ekeceğim.
Böyle daha güzel. Oo, çiçek dedi, doğru.
Ağaç ekeceğim ben.
Şöyle biz de çiçeklere bakalım arkadaşlar. Kahverengi bir çiçek bulursam on numara beş yıldız olur. Şu da güzelmiş. Bunu da alalım. Aa, bu da çok iyi. Şöyle kahverengi.
Kaç dakikamız kaldı Mahmut?
Şöyle.
Hani var la, son iki dakikanız var.
Hii, iki dakikamız kalmış. Hızlı olmamız lazım. Şöyle. Tamam, buraya çok güzel oldu bunlar.
Heyecanlandım.
Vallahi ben de heyecanlandım. Acaba kim kazanacak?
Ben kazanacağım tabii ki de.
Tabii ki ben kazanacağım yine.
Şöyle bakalım.
Ya yok, ben kazanacağım.
Çikolata rengine benzeyen bir şey var mı? Yokmuş arkadaşlar. Şunlara bir bakmak istiyorum. Şunları bir kırayım. Oo, bu güzel ama bunu kullanamam. Bu da kötü durdu. Bunları kullanmayacağız. Tamam, benimki bitti galiba arkadaşlar. Sizce nasıl oldu, yorumlara yazın arkadaşlar. Aklınıza gelen her şeyi koymaya çalıştım. Her şey kahverengi, çikolata renginde oldu. Kapatalım. Şöyle bakalım.
Hii, mahvoldu.
Burayı da böyle yapsam ne olur? Kötü durur. Yeşil yapsam.
Güzel oldu. Tamam.
Güzel oldu. Benimki de on numara oldu. Arkadaşlar benimki şu anda bitti. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hayatımda ilk defa Dubai çikolatası yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Mahmut abi süre bitmedi mi hala ya?
Hani var la, daha bir dakika var.
Bir dakika mı var? Oo, bir dakikada ne yapsam ki? Bir düşüneyim şöyle. Hmm.
Süsle süsle.
Aa, burayı kapatabiliriz arkadaşlar. Gelip bunlar şimdi arkasına laf eder. O yüzden buraları kapatalım biz de. Allah'ım inşallah birinci ben olmuşumdur. Şöyle hop.
Bakacağım.
Vallahi ben bir oldum abi, kusura bakma.
Göreceğiz göreceğiz.
<laughs>
Arkadaşlar Mahmut abi yorumladıktan sonra siz de yorumlara mutlaka yazın. Ben bunlara güvenmiyorum. Hile mile yapmasınlar sakın. <laughs> Şöyle hop.
Ya biz sen miyiz ya?
Aynen aynen. Geçenki yarışmada hile yaptınız zaten.
Bence de.
Konuşma Sakar.
Kim yar ya, hile yaptı?
Ya ne ya?
Tamam, ben bitirdim. Çok güzel oldu.
Benimki de bitti.
Tamamdır.
Harika oldu.
Aşkım ya, bakma benimkine.
Hani süre bitti.
Bakmıyorum ya.
Aynen aynen.
Sen de bakıyorsun.
Tamamdır. Süre bitti arkadaşlar. Sakar elindeki işi bırak hemen. Ya yürü git.
<laughs>
Ulan ben şimdi sana troll yapardım da bugün troll yapmayacağım.
Sakar bırak. Hala devam ediyor.
Troll yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Diğer videoda troll yapabilirim. <laughs>
Evet abi, kiminkiyle başlıyoruz?
Evet, herkesinki bittiğine göre arkadaşlar siz de hazırsanız gösteriyorum. üç, iki, bir. Oo, herkes farklı farklı yapmış. Önce Sakar'ınkinden başlayalım aşkım, gel.
Geldim.
Tamam
Arkadaşlar
Ne?
gelin.
Sakar böyle bir şey yapmış Dubai çikolatasını.
Benim Dubai çikolatam böyle.
Evet, Sakar'ınkine arkadaşlar kaç puan veriyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın da. Bu ne oğlum böyle ya? Çok kötü olmuş Sakar bu ya.
Kötü olmazsa gel bak yukarıdan bak bakalım.
Yukarıdan bakayım.
Güzel duruyor.
Gel gel gel.
Fena durmuyor aslında. Arkadaşlar sizce nasıl olmuş, yorumlara yazın. Ben pek beğenemedim. Sence nasıl olmuş Sakar'ınki Mahmut abi?
Hani valla ön tarafı çok benzemiş. Yukarıdakiler çizgilerini anlamadım. Ama hava güzel duruyor la yukarıdan.
on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Hani on üzerinden yedi veririm.
yedi puan aldı Sakar.
Yedi mi? Saçmalama ya.
Neyse, sırada arkadaşlar Bayan Doktor yani Meloş'un yaptığı Dubai çikolataları var. Ağaç falan koymuş, onları anlamadım. Aşkım seninki fena durmuyor yalnız.
Güzel dursun diye. Ok.
Ama çok sade duruyor.
Yukarısına bak.
Şöyle bir bakalım.
Yukarısına bak.
Arkadaşlar şöyle bir de yüksekten gösterelim. Hile olmasın. Herkesinkini her açıdan göstereceğim. Meloş da böyle bir Dubai çikolatası yapmış.
Bak bak gel. Bak gel.
Dubai, Dubai çikolatası böyle bir şey değil ki.
Bak şimdi.
Bir dakika bir dakika. Ne oldu aşkım?
Bak şimdi.
Yo, çikolatayı mı yiyorsun gerçekten?
Bak içinde antep fıstığı var.
<laughs> Güzelmiş ama Antep fıstığı değil aşkım.
Gördün?
İçindeki farklı bir şey.
Antep fıstığı.
Neyse arkadaşlar, şimdi Mahmut abiye soracağız. Mahmut abi, Meloş'a kaç puan veriyorsun?
Hani valla çok eksikleri var. Full sade yapmış üç tane. Kolay yapmış bir de. Hani valla bir de çikolataya çok benzemişti yani. Farklı çikolata la, bu Dubai çikolatası değil.
Ya neyse ne Mahmut abi, kaç puan verdiğini söyle işte.
Hani valla buna puan veremem la.
Ya nasıl puan veremezsin? Sakar'a bile yedi puan verdin ya. İçinden geçeni söyle.
Hani valla içimden geçen yedi puan buna da.
yedi puan. Sakar'la aynı puan aldınız.
Ya git Mahmut ya.
Evet, sırada bizimki var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim isterseniz. Bu da benim yaptığım Dubai çikolatası. Şöyle bir gezdireyim size. Vallahi ben de böyle bir tane Dubai çikolatası yaptım. Nasıl olmuş?
Bence benimki daha güzel.
Abi sen gofrete sen gofret ama dur ya, Allah
Mahmut sen haksızlık yapıyor.
<laughs>
Allah, ne haksızlığı, bir dakika dur. Abi seninki bildiğin gofrete sarılmış çikolata olmuş.
Arkadaşlar. Ya ne gofreti ya. Gelin gelin, size sürprizim var. Daha bu kadar değil. Mahmut abi dışı nasıl olmuş sence?
Hani valla Sakar'ın dediği gibi seninki gofrete benziyor.
Ya ne gofreti Mahmut abi ya, ayıp ediyorsun. Neyse dur dur, size sürprizim var. Gelin bakayım buraya. Sakar, Melos gelin bakayım buraya. Gel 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 gel.
Hı, geldim.
Sen de gel. Havada durma ya. Sen uçak mısın Sakar? <laughs> Allah Allah. Şşş, bakın şimdi izleyin.
<laughs>
Hop hop hop. Gir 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 içeri gir, içeri gir.
Anlamalıydım. Anlamalıydım.
Eee Eee.
Ya ben hem Dubai çikolatası yaptım hem de içerisini yaptım. Sizin aklınıza gelmeyeceğini biliyordum.
Aa,
<laughs> Bakın her şey çikolatadan.
Aa, ben televizyonu kırdım.
aşkım ya.
Te-
Abo, televizyonu kırdım ben.
Nasıl ya, televizyonumu mu kır? Hii! Gel la buraya, yiyeceğim seni Sakar, gel buraya.
Kaç Sakar. Sakar kaç.
Gel buraya gel.
<laughs> Soğuk duş aldır, soğuk duş. Gel buraya.
Ya aşkım ya, hile yapmayın, nasıl olmuş sizce?
Ya güzel olmuş da benimkine niye yedi puan dedi Mahmut?
Ya güzel olmuş.
Bilmiyorum valla. Şimdi gidelim Mahmut abiye tekrar soralım arkadaşlar. Sonuçta içini de görmüş oldu. Bakalım kaç puan verecek. Mahmut abi içini de gördün şimdi. Sence kaç puan hak ediyor bu?
Ana ben hiçbirine puan veresim gelmiyor. Vallahi billahi bunu izleyiciler karar versin. Çünkü üçü de kötü la.
Üçü de kötü mü? Ya Mahmut abi sen hiç anlamıyorsun Dubai çikolatasından. Köylüsün, köylü kaldın valla.
Bir dakika bir dakika. Bir şey diyeceğim.
Ana köylülükle alakası yok la.
Bir dakika bir dakika. Efendim aşkım söyle bakalım.
Mahmudiye yapsın bakayım Dubai çikolatası.
Aynen öyle. Mahmudiye yapsın, karın yapsın da görelim o zaman diğer bölüm.
Ana yapar tamam la.
Hadi yapsın.
Tamamdır arkadaşlar, sözünü de aldık. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Yorumlar kısmına yazın bakalım. Sizce hangimizin Dubai çikolatası daha güzel oldu? Siz hangisini beğendiniz? Yazmayı mutlaka unutmayın. Şimdi sırada ödüllerimiz var. Hazır mısınız?
Aa, ödülleri unuttuk. Gidin koşun.
Hadi herkes ödüllere gitsin.
Anlayacağız ödüllerimizi.
Koş koş koş.
Allah.
Arkadaşlar sırada ödüller var. Bunu videonun sonunda saklamıştık. Hadi bakalım ne varmış sandığımızda, açıyorum. Hop.
Ver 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 ver.
Uy. M dört çıktı bana, paralara bak. Uy, bunlar ne? Hediye sandıkları.
Abi bu ne ya? Bana şey Dubai çikolatası çıktı herhalde. Bu ne lan?
Bakayım.
Elmaslara bak, paracıklara bak.
Getir hele Sakar.
Arabaya bak.
Getir getir.
Şöyle arabamızı arkadaşlar şöyle bir koyalım. Bir saniye Sakar. Şöyle koyalım. Oy, benim arabam on numaraymış.
Uy.
Şuna bakın nasıl ama.
Sen benim arabamı görmek ister misin?
Göreceğim. İçine falan göstereyim şöyle size arkadaşlar, bakın.
Uy, çok güzel.
Aşkım ya iner misin? İn arabamdan. Bu ne?
<chuckles>
Bu neymiş ya? Ee, Sakar.
Dubai çikolatası.
Ne Dubai çikolatası bu, kaka ya. Iy, ne iş var bunun burada?
Ne bileyim, sandığımdan çıktı. Bunlar da o zaman.
<laughs> Arkadaşlar Sakar bebeği kandırmışlar. Sakar bebeğin sandığından kaka çıktı. <laughs> Iy. O ne la?
Bak.
Aşkım o araba nereden geldi?
Sandığımdan çıktı.
Bugatti Chiron çıkmış sana. Ne kadar şanslısın ya. Şunun içine bak. O ne la?
Ya bu ne ya?
<laughs>
Aa, <laughs> ya Sakar o ne? <chuckles>
Sakar sana ne çıkmış böyle? Köy arabası çıkmış. <laughs>
La içi çok güzel, içi çok güzel.
Dedenin yanına bol bol gider.
İçine bakayım bir. İçi fena değil Sakar. Gel benimkinin içerisini göstereyim sana. Gel gel. Şu motoru bağırtma ya.
Bozuldu.
Motoru bağırtma.
Abi benim, benimki daha güzel.
Heh.
Bin bakayım bir yanıma, bir tur atalım seninle.
Abi benimki daha güzel ama içi.
Arkadaşlar Sakar benim arabam daha güzel diyor. Sizce hangimizin arabası güzel? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bir kapışma yapacağız.
Dit dit.
Gel Meloş. Oh.
Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Yarın görüşürüz artık. Ben gidip şu arabayı toplamaya çalışayım. Ne yaptın aşkım ya?
Tampon önümde kaldı.
Gitti milyonluk araba. Köy yanıyor, köyü söndürün.